Dur, Furkan Emirce'nin var değil mi? Furkan Emirce kedi. Hangisi lan o? Şu mu? Yo, bu da değil. Bu da değil. Yok o. Ha bu. Kedi olmanın bedeli.
Kedi olmanın bedelleri. Her seferinde biraz daha fazla ödersin.
Selamünaleyküm. Ne yapıyor lan bu?
Neyin geldiğini gayet iyi gördüm.
Birader ben bir çıkam şuradan.
Ama bunu durdurmak için
Birader öte kaçacık. Lan öte kaç diyorum lan. Gerizekalı hareketlere bak. Abi ne vuruyorsun ya? Süper kit misin sen aslanım? Allah'ın tekirine bak lan. Tamam da vurmam mı gerek abi? Şu şey bitti mi? Balık kraker vardı. Ha.
<laughs> Hiç gülemedim bir an. Yok, çok severim bu arada. Yazık ya, hayvanın gözünü çıkardı yerinden ya. Furkan Emirce'nin 8born'da oynaması var bu arada.
Oh, honey, are you okay?
Yazık ya, çok üzüldüm şuna. Mağdur amına koyayım.
Lucifer, you're such a dick.
Davut aç, sonra bir de ne var amına koyayım diyen kedi vardı, onu açacağım. E hadi anladık tamam ya, atarlanıyor ya, hadi geç ya. Aha. Dayak geliyor. <laughs> Ağzına sıçtı hayvanın ya. Baksana garibim hiçbir şey yapmıyor ya. Ya bu köpeklere çok üzülüyorum. Oha. Oha. Bordo bereli. Benim gene browser çatladı ha. E ne bunlar? Ha. Tipe bak. Arkada da hamster duruyor bak bir tane.
Oha! Ne yedin amına kodum? Deve mi yuttun? Danoa. Şerefsiz ya. Çok akıllı adi.
Come through this way. Yeah, you, oh, there you go. You learned it.
<laughs> Tipe bak. Hadi oğlum. Asıl. Bak bak bak. Bu da beynimi çalıştırıyorum kedi sesi. Bir şeyle uğraşırlarken böyle oluyorlar bunlar. Buradan bunu istesin. Oradan da kapacısın. Abi göte balaştın şimdi, hava yapma bize. Bu arada ben yanlış video açmışım ya. Neyse bunu da izlemiş olduk.
Yavşak ne yapıyorsun burada? Yavşak ne yapıyorsun burada?
Sana ne amına koyayım. Yazık tırmalamıyor bile, çok korkmuş ya.
It's okay, kitty. Give him a treat. Kitty. Kitty.
Yazık lan. Bakışa bak amına koyayım ya. Belli ki hayvan sudan hoşlanmıyor yani. Abo diyen kedi neymiş ya?
Hurdacı diyen kedi. <laughs> Ya yok anasını ama artık ya. Abi de uzatıyor ya. Oy annem diyen kedi. Aklım almıyor diyen kedi. Yok anasını ama ya. <laughs> Siktir lan, bunu biri seslendirmiş.
Мне кажется, что он говорит: открой мне.
Allah diyen kedi. Bunda başka bir bok var. Troll bu ya. Ben bu videoyu çok hatırlıyorum eskiden. Korkuyor bir yerde bu. Şimdi sakallı ejder yardıracak buna doğru ya da çapraza doğru.
Hey. Hey. Hey!
Alo. Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum işe gideceğim kalk. Hadi üstüne giy. Hadi üstüne giy.
<laughs> Gözleri gördünüz mü? Yazık ya. Ne güzel uyuyormuş hayvan. Ben utandım şu an ya.
Kalk lan işe gideceğim.
<laughs> Algılamaya çalışıyor bir de, yazık ya.
Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum işe gideceğim kalk.
Ya dur bir amına <laughs> sabah mı oldu?
Hadi üstüne giy. Hadi üstüne giy salak salak bakma hadi kalk.
Hey. Hey. Hey!
Bana ne diyen kedi.
Bana ne? Abi hapşıran kedi yazıp ikinci siyah kediye bakar mısın? Hapşıran kedi ne ya? Bana ne? Dur. <clears throat> Bak tam bir YouTube çöplüğüne bulandık şu an. Nereye götürüyorsa bizi. Ya fake make işte amına. Onlar kedi değil ki bu. O ne lan?
You are so. Oh my.
What in the world?
What is going on?
Yeah, all right,
Oh, buddy. <laughs>
Harbi biz de böyle oluruz ama çirkinlikten ölüyoruz hapşırma ya falan. Ay tiplere bak.
Achoo!
Allah'ım ama bu video değilmiş. Başka ne var? Anne diyen kedi. İsmail diyen keçi ve Davut'u çağıran kedi. İsmail diyen keçi. Bunu merak ediyorum. Ulan.
İsmail!
Siktirin gidin amına koyacağım ya.
Gel oğlum. Vereyim mi? Vereyim.
Ya o hayvan bayağı miyav diyor amına koyayım. Bu çok iyi.
Ne yapayım be ya, sen ne yapıyorsun? Ne yapayım be ya, sen ne yapıyorsun? Ay kıyamam ya eşek. Abi abi tamam, bıraktım seni. Bıraktım seni, bıraktım.
Anne de. Anne de açacağım kapıyı.
Мне кажется, что он говорит: открой мне.
Ya yeter, ben yoruldum. Biraz yatayım burada.
Ya bu ne be?
Lan gel, yatma zamanı değil.
O zaman ne zaman hayvanları izlesek gene reisi açıyorum.
Hayır. Gelmezsen seni götürürüm.
Şşş.
Asla sıkılmayacağım tek video. Her gün izlerim.
Akıllı ol. Lan. Lan. Ne dövüyor lan?
Çok net konuşuyor Adiler ya.
Kim öğretti sana bunları?
Bak şimdi yakınlaşınca çok güzel oluyor. Bunu da her izlediğimde aynı şeyi söylüyorum ya, helal olsun.
Benimki kapanı sen çek. Benimki kapanı sen çek. Bu manyak bir şey bu ya.
Bunun sahibi nereli? Bir de şiveden konuşuyor sen. Ha.
Bunun sahibi bizim müdür de böyle almış bunu.
He. He. Sövüyor fazla.
Niye rane geliyor lan papağanı görünce?
Şşş. Lan.
Konuşmasından mı?
Lan. Lan. Artist.
Ha.
Geri zekalı. Cici kuş.
Ya konuşan muhabbet kuşları. Muhabbet kuşunun konuşması robot gibi oğlum. Bir şey diyor yani. Bu bayağı sesin aynısını taklit ediyor yavşak ya.
Artist. Light.
Ulan bir tane güzel bir şey söyle.
100 TL nasıl kaçtı lan? Görmedim oğlum. 100 TL falan yok, atma götünden.
Bazen bir gülüyor hatır hatır.
Aa.
Abi bunlarda ses kopyalama özelliği var, Allah vergisi, evet. Abi 100 geçti.